Adıyaman'ın Kahta ilçesinde UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Nemrut Dağı'nı üç günlük Ramazan Bayramı tatilinde on bin kişi ziyaret etti. iki bin iki yüz altı metre rakımlı Komagene Krallığı'na ait elli metre yüksekliğinde yüz elli metre çapındaki tümülüs ve dev heykellerin bulunduğu yerli ve yabancı turistlerin aklına uğrayan Nemrut Dağı'nda üç günlük Ramazan Bayramı tatili dolayısıyla yaklaşık on bin kişi ziyaret etti. Ramazan Bayramı'nı fırsat bilen yerli ve yabancı turistler, güneşin doğuşunu ve batışını izlemek için iki bin iki yüz altı metre tırmanarak dev heykelleriyle buluştular. Güneşin doğuşunun ve batışının en güzel izlendiği Nemrut Dağı'nı ziyaret etmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade eden turistler, Ramazan Bayramı tatilini fırsat bilerek Nemrut Dağı'nı ziyaret ettik. Hayatımızda ilk defa güneşin doğuşunu ve batışını Komagene Krallığı'na ait tarihi dev heykeller arasında izleme fırsatı bulduk. Çok güzel ve renkli görüntülere şahit olduk. Bahar aylarında olduğumuzdan dolayı hava biraz soğuktu fakat izlediğimiz görüntüler adeta içimizi ısıttı. Bol bol hatıra fotoğrafları çektik. Bugün güzellikleri tüm insanların görmesini tavsiye ediyoruz dediler.